19. yüzyılda Almanya'nın Mülheim şehrindeki Ren Nehri'nin bir yakasında Almanlar, öbür yakasında da Fransızlar oturuyordu. Fransızlar her sene nehrin Almanlardaki kısmına geçip mahsulünün tümünü toplayıp götürüyorlardı. O sıralar birliğini temin edemeyen güçsüz Almanlar işe buna fazla ses çıkaramıyorlardı. Her sene böyle olunca çareyi Osmanlı Sultanı'na durumu yazıp imdat istemekte buldular. Mektupta şöyle denmekteydi. Fransızlar her sene bize zulmediyor. Mahsulümüzü elimizden alıyorlar. Siz ki dünyaya adalet dağıtan bir imparatorluğun sultanı, İslamiyet'in de halifesisiniz. Bizi şu zulümden kurtarın, asker gönderin. Ürünlerimizi bu sene olsun bari toplama imkanı sağlayın. Çöküş faslına girildiği bir zamana denk gelen yardım isteğini inceleyen padişah, asker göndermeyi mümkün ve gerekli görmez. Yalnızca asker elbisesi göndermeyi kafi bulur ve cevabı bir mektupla beraber içi askeri elbise dolu 3 çuval yollar. Şaşkına dönen Almanlar çuvalı alıp mektubu okurlar. Mektupta şöyle yazmaktaydı. Fransızlar korkak ademlerdir. Onlara Yeniçeri göndermemize gerek yoktur. Yeniçerimizin kıyafetini görmeleri kafidir. Çuval içindeki Osmanlı askerinin elbiselerini adamlarınıza giydirin. Mahsul zamanı nehrin görülecek yerlerinde dolaştırın. Karşıdan gören Fransızlar için bu kafidir. Bağ bahçe sahipleri hemen Osmanlı askerinin kıyafetlerini kapışırlar. Hasat vakti büyük bir heyecanla Yeniçeri kıyafetlerinden nehir kıyısında dolaşmaya başlarlar. Ertesi gün karşıdan gelen haber Almanların sevinç çığlıkları atmalarına sebep olur. Osmanlılardan imdat geldiğini düşünen Fransızlar korkudan köylerini de terk ederek iç kısımlara doğru kaçmaktadırlar. Mahsulünü rahatça toplayabilirsiniz. Zulüm sona ermiştir.
Bu olay Mülheimlilerin gönüllerinde de taht kurmuştur. Giydikleri Yeniçeri kıyafetlerini daha sonra Mülheim'a bağlı Karlshorst Müzesi'ne koyup ziyarete açarlar. Şehrin en yüksek binasına da Osmanlı bayrağı asarlar. Ayrıca halen olayın yıl dönümüne de şehirde bir karnaval olarak kutlarlar.